Evet arkadaşlar, bugün neredeyiz? Bugün Sağ Aşık Türbesi'ne geldik bakalım. Evet arkadaşlar, bugün neredeyiz? Bugün Sağ Aşık Türbesi'ne geldik. Horasan alimlerinden miladi 1378. Huvelbaki emretti huda vermedi. Aman erişti ecel vermedi aman. Çok güzel yazılar da var üstünde. Hemen yanı başında da çok güzel bir cami var. Sağ Aşık Kazak Camii. Arka bölümünde de normal mezarlık. Evet dostlar, şimdi neredeyiz? Şimdi Sağ Aşık Türbesi'nin yanındayız.
Hemen böyle türbenin içinde iki tane yatan yatır var. Çok değişik, enteresan bir yerde, bir yol kenarında. Bakalım etrafında neler varmış başka. Şöyle değişik güzel yazılar da var üstünde. Burası da arka bölümü. Dediğim gibi aşağı doğru indikçe de normal bir mezarlık var. Sağ Aşık Türbesi de bunların hemen yanı başında. Bir yol kenarında Antalya Isparta'yı bağlayan karayol üzerinde. Ortalama Isparta'ya tahmin olarak söylüyorum bir 25-30 kilometre. Antalya'da 120 kilometre. Yani bir ana yol kenarında çok güzel bir yerde gelip giderken burayı ziyaret edebilirsiniz. Tabii kış olduğu için etrafına pek bakım yapılmamış. Aşağıda da çok güzel bir cami yapılmış. Sağ Aşık Kazak Camii diye. Şöyle de bir abdest alma yeri var. Müthiş güzellikte.
Burası yol kenarında tehna bir yerde arkadaşlar. Bir ana yol kenarında. Şöyle müthiş de bir minaresi var. Şöyle bir içine girebilme imkanımız var mı bilmiyorum ama şöyle bir cami girişinde minare çıkış bölümü var. Şuradan girebilme imkanımız var mı? Evet. Ama tabi müthiş bir, öbür tarafı kapalı. Pek de rahatsız etmek istemiyorum. Şöyle bir camdan görün. Müthiş bir yer. İçini şuradan görebilir miyiz diye bakıyorum. Pek gözükmüyor arkadaşlar gölgeden. Şöyle etrafında da değişik güzel bir manzara var. Yol kenarında arkadaşlar gelip burada durursanız hem dinlenirsiniz hem bu zata bir dua okursunuz. Güzel, dinlendirici bir yer. Hatta yazın etrafında oturma yerleri bile var. Gelip oturabilirsiniz. Şöyle değişik bir yerde bir mezarla iç içe.
Kenarında şöyle bir yer var. Çay satıyorlar. Satmıyorlar çayı da. Gelen giden artık çaya ne kadar para verirse, belli bir fiyatı yok. Burada yaşlı bir dayımız bakıyor. Artık gönlüne ne koparsa çayını içip bırakıp gidiyorsun. Müthiş bir yer. Evet dostlar, bugünkü videomu da burada bitireceğim. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.